Serotonin bizim hayatımızın akışını etkileyen bir hormon, mutluluk hormonu. O yoksa daha kırılganız, daha anksiyetemiz yüksek, daha modumuz düşük, hayata odaklanamıyoruz belki de. Ama serotoninimiz yüksekse daha motiveyiz. Bağırsaklarımız mutluysa biz de mutluyuz. Serotonin mutluluk hormonumuzun %90'ı bağırsaklarımızda sentezleniyor. Bu serotonini salgılayan mikrobiyota bir probiyotik dediğimiz orada bir mikroorganizma topluluğu ve bunun sağlıklı olması ve yeterli miktarda olmasıyla serotonin salgılanıyor. Mesela yanlış ve gereksiz antibiyotik kullanıyorsak, yanlış besleniyorsak, hep hazır gıdalarla besleniyorsak, gereksiz şeker tüketiyorsak probiyotik dediğimiz bağırsak düzenimizi bozuyoruz aslında. Bu da serotonin azaldığı için depresyon, kaygı, anksiyete, huzursuzluk bunların sebebi olabiliyor. Ne yapmalıyız peki? Sağlıklı bir bağırsak için düzgün beslenmeliyiz ama yapamıyorsak başka etkenler varsa stres vesaire gibi enzim içeren probiyotikleri kullanabiliriz. Hayatımızda düzenli olarak kullandığımızda gerçekten o serotoninin vücudumuzdaki etkisini göreceğiz. Belki de o kullandığımız antidepresanlar kendiliğinden çıkacak hayatımızdan.